Merhaba arkadaşlar, ben Asya.
Ben Berfin.
Şimdi size kahvaltı sofrası hazırlayacağız. Evet, ilk önce eşyalarımızı tanıtalım. Dört tane portakalımız, peynirimiz, zeytinlerimiz, nutellamız, yağımız, havucumuz, hamburger peynirimiz ve salamamız. Ee, şimdi bunları dizmeye başlayalım. Bir de bıçağımız var.
Şu burger peynirlerimizi şu şekil koyacağız.
Evet, şimdi de e, böyle
Şu şekil koyduk.
şimdi de salamlarımızı dizelim. Evet, şöyle şöyle bu şekilde diziyoruz. Evet, ortaya da havucumuzu, küçük bir parça havucumuzu koyuyoruz.
Sonra havucumuzu şu şekil keseceğiz.
Tamam.
Dört parça havucumuzu şu şekil koyduk.
Ve şimdi geldi Nutella'mızı koymaya. Şöyle alıp küçük bir reçel tabağına koyuyoruz. Şöyle.
Nutella'yı şu şekil koyduk.
Şöyle. Şu kenara bir yere koyuyoruz. Neyse, onu sonra da koyarız. İlk önce tabağımızı hazırlayalım.
Şimdi de şu şekil peynirimizi koyalım. Bekleyelim. Evet, peynirlerimizi şu şekilde koyduk.
Şimdi sıra geldi zeytinlerimizi koymaya. Açalım kutusunu. Onları da şöyle peynirlerimizin arasına koyuyoruz. Şöyle koyduk.
Nutella'mızı
Ortaya koyuyoruz. Kahvaltı tabağımız hazır. Sadece tereyağı koymak kaldı. Bir de portakal sıkacağız.
şunlardan bir tane daha alıp aldık. Yağımızı içine koyalım. Yağımızı da koyduk. Şimdi ise portakallarımızı ilk baş kesip ortadan ikiye, Bir de peçetemizi de kurutalım. Evet, portakallarımızı ortadan ikiye keseceğiz. İki tane portakal keseceğim. Hatta üç tane keseyim. İki tane keselim. Sonra bakarız.
Şunu alalım ilk önce. Şuraya.
Portakallarımızı kestikten sonra sıkacağımızı şöyle alalım. Hatta bardağımızı altına koyduk. Bardağımızı şöyle koyacağız. Bismillah. Evet. Sonra diğer portakalımızı da şöyle koyalım. Tamam. Evet. Portakalı buradan çıkartalım.
Evet. Devam ediyoruz sıkmaya. Bunu sıkmak için epey bir kuvvet lazım. Çünkü birazcık zor sıkılan bir alet. Şöyle kenarları olmamış tekrar. Şöyle koyalım. <clears throat> Evet, bitti.
Bir su bardağı portakal suyu için iki tane portakal gerekiyor. Şimdi bu portakallarımızı da ortadan ikiye keselim.
Şunu da koyalım. Şunu da.
Şu şekil. Biz iki bardak portakal suyu yapacağız. Şu şekilde bardak koyduk. Sıkalım. Evet, şöyle sıkıyoruz. Yanları olmamış.
Şöyle biraz çekelim. Buradakini hemen alıyoruz. Sonra diğer portakalımıza geçelim. Bunu da sıkalım. Evet. Yerinden çıkartalım. Hemen. Tamam.
Üç. Evet, sıkmaya devam ediyoruz. Yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama yeter gibi gözüküyor.
Bir tane daha sıksak olacak herhalde.
Evet. Şunu çıkartalım.
Asya arkadaşımız diğer yarım portakalımızı da sıkıyor. Ve iki bardak portakal suyumuz hazır.
Evet arkadaşlar, işte portakal sularımız ve kahvaltı tabağımız hazır.
Tabağımız hazır.